Ben size bir dayak sahnesi kısaca şey yapayım.
Evet.
Mabeyinci Faik Bey.
Evet.
Kimdir?
Demin söylediniz.
Sultan Aziz'in, o değil, Sultan Aziz'in mabeyincisi.
Mengeneci. Mabeyni.
Hayır. Ha.
Ha o Tahsin. Deminki Tahsin Abdü, Abdülhamit, Abdülhamit'in de o ikinci Abdülhamit.
O Tahsin Paşa o. O baş mabeyinci Tahsin Paşa. Ee, pardon, şimdi bu e, Mabeyinci Faik Bey Sultan Abdülaziz'in mabeyincilerinden. Sonra Sultan Hamid'in tahta çıkmasından sonra işte o cinayet Sultan Aziz'in öldürüldüğü iddiasıyla ki öldürülmüştür. Şeyse o Yıldız Mahkemesi'nde meşhur şey yapılıyor, yargılanıyor bilmem ne falan.
Mithat Paşa ve diğerleri.
Sürgüne giden Mithat Paşa ile beraber. Mithat Paşa'nın işidir o zaten. Hüseyin Avni Paşa'lar falan.
Faik Bey'in hatıraları var mı yok mu?
İşte İbret Nüma, Faik Bey'in hatıraları.
Ha İbret, ha İbret Nüma var.
İbret Nüma'da çok güzel bir şey var şimdi. Bakın Pelin Hanım. Ee, Yıldız'a götürülüyor Faik Bey. Sen diyorlar padişahı öldürdün. Sorgulanıyor. Sorguya e, Sultan Hamid de katılıyor. Yeni tahta geçmiş. Şimdi o sırada e, sorgucular e, adamı döverlerken Sultan Hamid de dayağa katılıyor. Tekme tokat da girişiyor. E, elinde e, çok şık bir baston varmış padişahın. O bastonla dövülüyor. Baston kırılıyor. O sırada e, Sultan Hamid bu Faik, Fahri, Faik Bey'i dövmekten yoruluyor. Bir nefes darlığı falan geçiriyor herhalde. Oturuyor. Paşalar hemen kolonya getirip padişah aman efendimiz diyorlar. Yüzünü sürüyorlar. Yüzüne gözüne sürüyor, sürüyorlar.
Padişah.
Efendim padişaha. Adamı da dayağı yiyor ama o sırada.
Evet.
Efendim o sırada biraz sonra Sultan Hamid tekrar ayağa kalkıyor. Ee, efendim e, mübarek elleriyle diyor. Çünkü padişahtan bahsettiği için mübarek elleriyle diyor işte naçiz bedenime birkaç daha darp ve tekme indirdiler diyor.
Mübarek elleriyle ben dövdüm.
Sonra diyor mübarek elleriyle diyor kafamı tutup yanan sobanın e, ateşine götürdüler. İşte konuşsana yoksa yanacaksın diyor, irade buyurdular diyor. <laughs> Efendimiz diyor. Bendeniz feryada başladıkça diyor Efendimiz yazık ediyorsun kendini deyip bana bir tekme daha attılar diyor. Şeyden diyor bu e, şimdi buna da laf edecekler. Türk Tarih Kurumu yayınıdır. Sevgili seyirciler. Laf edenler önce bu İbret Nüma Mabeyinci Faik Bey'in hatırası Profesör Bekir Sıtkı Baykal yayınıdır.
Bekir, Bekir Sıtkı Baykal mı yayınlamıştı? Sıtkı Baykal yayınlamıştı, evet.
Efendim onu açsınlar okusunlar ondan sonra laf etsinler. Kısa bir ara vereceğiz ama o aradan önce çok kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Bu çok geliyor bu soru. Ee, Mevlana Türk müydü diyorlar. Söyleyeyim samimi kanaatimi, değildi.
Çünkü e, onunla alakalı bütün ana kaynakları okuduğumuz zaman Türkçe bildiğini, e, işte okçulardır gözleri hem hoş kalemdir kaşları, hmm. nasıl öldürür yüz bin süvari, kim duvarı Alparslan, birkaç tane Türkçe gazel yazdığını ki oğlu Sultan Velid'in daha fazla Türkçe gazeli vardır. E, fakat evlerinde Farsça konuşuluyor ve e, o taraftan gelmişler, doğudan gelmişler. Ama böyle insanlara bence Türklü, İranlıydı falan demek gereksiz. Bunlar çok büyük isimlerdir.
Ama net Türk veya İranlı olduğuna dair bir kanıt yok. Yani öyle bir delil yok yani net. Doğudan geliyor ama doğudan Moğolların önünden kaçan Türkler geliyor çoğunlukla.
Evde Farsça konuşuyorlar.
Yazı yazdığı
Yakın zamana kadar Türkiye'de de evde Fransızca konuşuluyordu. Onlar Türk değil miydi yani Osmanlı'nın sonunda?
Ama kızdığı vakitte hizmetkarına falan terbiyesiz karı diye bağırıyordu.
İşte Mevlana'nın bağırıp bağırmadığını bilemeyiz.
Beşan diye bağırmıyor.
Ne diye bağırdığını.
Şeyde yazıyor onlar. Böyle konuşmalar yazıyor. Kira Hatun'la falan şeyle konuşmaları Farsça. Ee, ben şeyi söyleyeyim. Ee, Abdülbaki Hoca'ya sordum ben bunu.
Hı.
Evde nece konuşuyorlardı dediğim vakit. Maalesef oğlum Farsça konuşuyorlar. Ama e, bir e, seyircimiz Sayın Ufuk Bircan, e, onu Türk edebiyatçısı saymak mümkün müdür? Biz Türk edebiyatçısıdır demedik. Türk edebiyatçısı değildir. E, ama şu da var. E, Fars şiirini de ölümden kurtarıp dirilten isimdir.
Farsça yani.
Hatta Farsçayı. Şeyden, e, e, yani böyle önemli insanlarda milliyet aranmasına ben zaten karşıyım. E, o devirde Türk olsa ne olacak? E, Japon olsa ne olacak? Şey olsa ne olacak?
Fars olsa.
İran olsa ne olacak? Siz esere bakın.